İmam Cafer Sadık, meclisindekilere baykuşu gündüz gören olup olmadığını sordu. Oradakiler gündüz görünmediğini, sadece geceleyin ortaya çıktığını söyleyince İmam Cafer şöyle buyurdu. Baykuş var olduğundan beri yerleşim yerlerinde barınırdı. Ta ki İmam Hüseyin şehit edilene dek. O andan itibaren yerleşim yerlerinden uzak durdu, harap yerlerde barınmaya başladı. Ondan sonra gündüzleri hüzün içinde gece oluncaya dek orucunu tutar, gece olduğunda da elde ettiği rızıkla orucunu açıp sabaha kadar İmam Hüseyin'i anar. İmam Rıza da şöyle buyurmuştur. Baykuş, Resulullah zamanında evlerde, saraylarda, ortalıkta dolaşırdı. İnsanlar yemek yerken etraflarında dolanır, ona doğru yiyecek atıldığında yiyeceğini alır, sonra yerine dönerdi. İmam Hüseyin şehit edildiğinde evleri terk ederek harabelere, dağlara, insanlardan uzaklara yöneldi ve şöyle dedi. Yazıklar olsun böyle ümmete. Siz ki peygamberinizin torununu öldürdünüz. Artık benim için güvenli değilsiniz.